Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
Almanya Bundesliga'da Mönchengladbach ile Hoffenheim karşı karşıya geliyor. 13 puanla 11. sırada yer alan Mönchengladbach son maçında Dortmund'a 4-2 kaybetmişti. Dortmund karşısında 2-0 öne geçmesine rağmen skoru koruyamayan Mönchengladbach iç sahada kazanmak istiyor. Hoffenheim ise 20 puanla 6. sırada yer almakta. Son 4 maçında da kazanamayan Hoffenheim deplasmanda sürpriz peşinde. İki takım arasındaki son 3 maçı da Mönchengladbach kazanmıştı ve bu 3 karşılaşmada 12 gol atıp kalesinde 5 gol gördü. Yine keyifli gollü bir maç olur. 2, 5 üst 1.22 17.30.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.